Merhaba arkadaşlar, ben Alper Vatansever. Bugün sizlerle muhteşem bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizinle Tekken üç oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, kulaklığım var. Yerde yapışmış gördüğünüz gibi. Ve ben bunu böyle takacağım. Ve ondan sonra bilgisayara bağlayacağım. Ondan sonra oyunumuza başlayacağız arkadaşlar. Size iyi seyirler diyorum. Ve Tekken üç oynamanız için size bir imkan vuracağım.
C diyor.
Evet kardeşim Demir de burada. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet arkadaşlar, istiyorsunuz. Şimdi bunu bilgisayara bağlayalım.
Bir geceler.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bağladım. Ve şu an Tekken üç oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle seçelim. sekiz kişi.
Biz kış olalım. Oradaki kış gördün mü?
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. İlk olarak şuradaki lavı seçiyorum. Hwoarang, Biryan, Gon, Heihachi, King, Lei ve son olarak da Paul'u seçiyorum arkadaşlar. İlk kapışma Law Yoshimitsu
Abi biz kimiz?
karşı karşısında arkadaşlar. Kapışma başlasın. Gördüğünüz gibi kapışma şu anda başladı. Bir şöyle bir sağ sol yapabilsek arkadaşlar güzel olacak. Sadece oyunu görüyorsunuz. Yoshimitsu gerçekten zor bir rakip ama yenebilme istiyoruz ve yendik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sefer Law Anna'ya karşı oynuyor. Gördüğünüz gibi şöyle Anna bizi yendi.
Devam edelim arkadaşlar. Ovarak Anna'ya karşı bu sefer. Bizimkilerden Ovarank. Vurabilsen öyle hareket yapacağına. Ne hareketi yapıyorsun? Gel buraya, gel gel. Bir saattir bir sağ sol bir sağ sol. Bu ne ya? Yumruk atalım en azından. Gel buraya dostum. Kızımız dinlemez. Ağzına yumru Allah. Ağzına yumruğu yapıştır lan. Yapıştır olarak. Yapıştır yavrum. Yapıştır. Lan yapıştır sana lan. Şöyle yapıştır. Hadi be varak be. Gidiyoruz be varak be. Şöyle ağzına. Bitti. Anna kazandı. Ne yapalım şimdi bir yan Anna'ya karşı. Bir yan Anna'nın işini bitirecektir diye düşünüyorum. Ki perfect. Yes, işte bu be. İşte bu bir yan. Helal olsun koçum benim. Helal olsun bir yan. Bir yan kumaya karşı arkadaşlar. Süre başı.
Şuraya başlıyor. Gördüğünüz gibi. Şununla bir yer veriyor.
Bir yan.
Şu, şu,
Gel. <laughs> Bir yan. Bir yan hediye karşı bu sefer.
şu.
Çok artistlenmedi. Gün gelir, işini görür. Bu bir yan ya da başka biri. Ki sen bu dünyadan, sen bu dünyanın ayrı insanlarındansın. Seni bu dünyadan göndermek amacıyla bu savaştayız arkadaşlar. İşte bir yan. Seninle çok iyi iş yaparız bir yan. Bir yan bir yan koçum benim. Kim bu? Toriagre. İngilizcemiz çok tövbe estağfurullah. Arkadaşlar hiç yenilmek istemiyorum. Şu Toriagre'yi de yenelim. Hadi bir yan. Uf, biz seninle amma işler yaparız bir yan. Ulan bir yan, canım bir yan, canımın içi bir yan. Şimdi o Grey ile karşılaşıyoruz. Hadi bir yan. Şunun da işini bitir artık bir yan. Hadi bir yan, hadi bir yan, hadi. Olsun. Bir şey olmaz. Onların kaç adımı kaldı? Bizim kaç adımımız kaldı? Onların üç adımı kalmışken gördüğünüz gibi bizim daha çok adımımız var. Gon Ogre'ye karşı bu sefer arkadaşlar. Başla.
Şöyle atları inmesin de şöyle attan böyle hareketler. Zaten gol kısa olduğu için atlardan hareket yapıyor arkadaşlar.
Oyun. Oynamıyorum.
Bu arada Gon'un bir dinozor olduğunu bilmeyenler de öğrenebilir arkadaşlar. Kanalımız iki hafta önce açıldı. Bildiğiniz gibi ki
Oyun.
biz çok iyi bir kanalız. İnşallah böyle videolarımızla devam edeceğiz. Böyle her cumartesi biz bir video çekiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki cumartesi de artık video yine çekeriz arkadaşlar. Her cumartesi bizi bekleyin. Belki çekemeyebiliriz bazen. Ama çekeriz. Kesinlikle olarak. Arkadaşlar. Şöyle Julia gelmiş bize. Alttan şöyle helal olsun. Evet arkadaşlar, çok zor artık rakibimizin bizi yenmesi. Bizim daha dört adımımız varken onların son adımı. Sağ sol bir yapabilsem ki izin vermiyor sağ sol yapmama. Böyle ileri geri gidemiyorum. Direkt yapıştırıyor, vuruyor. Olsun. Daha var. Hadi Yaçi. Canımsın Yaçi. Benim en sevdiğim adamlar oldukları için ben bu adamları seçtim arkadaşlar. Yaçi canımın içidir. En sevdiğim karakterlerden biridir o da. En sevdiğim aslında bir yan arkadaşlar. Sonrasında Yaçi. Tabii ki de Gon'u daha çok severim. Olsun, daha çok var. Daha yolun başındayız. Onlar yolun sonunda, bizi, biz ise yolun daha başındayız. Yani şimdi gülüyorum da az sonra ağlayacaksın.
Ay abisini gösteriyor oğluma. Aman. Bak ne oyuncaklar varmış burada da.
Evet, gördüğünüz gibi yengemler de burada bak öldürüyorlar.
Ay çok güzel.
Ha, bu da hepsini yeniyor ya.
Gel oğlum.
Ama izin vermeyeceğiz bizi yenmenize.
Çok yapıştı mı kırılmasın.
Legi Nina'ya karşı. Adile'ye. Şöyle vur. Adile'yi. Adile'yi.
Hadi of. Neye? Aslında şöyle. Hadi yes be! İşte bu be! Kazandık! Kazandık! Kazandık arkadaşlar, işte kazandık. Biz buyuz arkadaşlar, biz buyuz. Kalbimiz bizi çağırıyor. Helal olsun. Sanki Türkiye Frans Euro iki bin on altıda şampiyon olmuş gibiyim. Helal olsun size çocuklar. Helal olsun. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Allah. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Alper Emirhan Nihat kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Like tuşuna basmayı unutmayın.
Dur, dur yavaş, parmağını ısıracak.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Kapatma kapıyı. Aç. Aç anneciğim.